Evet sevgili seyirciler, bugün gerçekten böyle hızlı, sıcak dakikaların yaşandığı bir gece yine. Zaten gündüzümüz son derece sıcak ve hızlı, gecelerimize de artık sarkıyor. Şimdi şu anda stüdyoda çok önemli, çok değerli bir konuğum var. Özellikle kadınların şu anda televizyonun sesini ya da radyonun sesini biraz daha fazla açmasını istiyoruz. Tabii ki erkekler de ama özellikle kadınların altını çiziyorum. Neden? Çünkü şu anda yayın konuğum İstanbul Kadın Dayanışması'ndan Yasemin Çakıcı. Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sağ olun.
Şimdi İstanbul Kadın Dayanışması. Dayanışacağız inşallah. Şimdi nereden oluştu İstanbul Kadın Dayanışması ve sizin takip ettiğimiz kadarıyla çok hareketli bir kadın grubu ve kadınlara da sesinizi duyurmaya çalıştığınız bir organizasyondan bahsedeceksiniz.
Evet.
Ama önce buna geçmeden önce, bunları konuşmadan önce bir videonuz var. Bu videoyu isterseniz bütün izleyicilerimizle seyredelim.
Tamam.
Üzerine zaten videoyu izledikten sonra zaten herkes ne demek istediğimizi herhalde biraz daha iyi anlamış olacak.
Konuşacağız. Evet, evet, evet.
Evet, burada Büyük Kadın Forumu diye bir başlık da gördüm. Bu gezi görüntüleri.
Hı hı.
Neden Gezi'den sonra böyle bir platform ortaya çıktı?
Şimdi Gezi dediğimiz olay Haziran İsyanı aslında bizim için, Türkiye için bir milat olarak görüyoruz bir anlamda. Gezi öncesi ve Gezi sonrası diye insanların hayata bakışı, kendine bakışı, siyasete bakışı her şey bir anlamda değişti. Biz Gezi'den sonra, Haziran İsyanı'ndan sonra biliyorsunuz park forumlarımız oluştu. Her ilçede var olan, mahallelerde var olan park forumları oluştu. İlk öncelikle Yoğurtçu ve Abbas Ağa park forumlarımız vardı.
Evet.
Buradan yola çıkarak mahallelerimizde park forumları kurduk. Bu çalışmalar, bu süreç bu şekilde başladı ve kadınlar ciddi anlamda Haziran İsyanı'nda büyük bir ses oldular. %54 gibi çoğunluğunu kadınlar oluşturuyordu bu isyanın.
Hiç bekliyor muydunuz Yasemin Hanım? Yani %54 gibi bir katılım. Hani Gezi dendiği zaman hakikaten işte 90'lı gençlik, bir de kadınlar.
Ön planda.
Evet, şimdi apolitik yetişen bir gençliğimiz vardı. 90'lı nesilimiz maalesef birazcık politikadan uzak yetiştirildiler. Daha çok işte bilgisayar çocuğu dediğimiz geçmiş dönemlerin bir şeyidir bu da, sloganı gibi oldu. Çağ atladık, bilgisayar çocuklarımız var dendi. Ve eğitimin içi de boşaltılarak maalesef apolitik gençler yetiştirdik. Fakat şu anki iktidar öyle bir noktaya getirdi ki biliyorsunuz kadına baskı biraz daha fazla, kadına şiddet daha da fazlalaştı. İşte bunu gazetelerden görebildiğimizi görüyoruz o da. Kadına şiddetin, kadın cinayetlerinin arttığı bir döneme geldik.
Maalesef.
Kadınların işte kaç çocuk doğuracağını karar verenler olmaya başladı. Kürtaj yapıp yapmayacağımızı, kaç çocuk doğurup doğurmayacağımızı ve nasıl doğurmamız gerektiği konusunda da emirler almaya başladık.
Ve nasıl doğuracağımıza.
Yaşam şeklimiz değişmeye başladı ve artık bunlar çok büyük bir baskı haline geldi. Mahalle baskısı, toplum baskısı, siyaset baskısı, bunun gibi baskılar çoğalmaya başladı. Dolayısıyla bu baskılardan en çok etkilenen kadın olmasından kaynaklı bu Haziran isyanında da kadınlar daha fazlaydı. %54 gibi bir çoğunluk ciddi anlamda büyük.
Kadınlar artık yeter. Yani siyasetin dilinde bile değil mi?
Tabii ki artık yeter dediler.
Türban meselesi bile kadının üzerinden ilerleyen bir süreçti.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yine kadın, yine kadın vardı işin içinde.
Kadın varlığı ciddi bir güçtür. Yaratılışta da üretendir aslında kadın. Ve kadını özellikle üretimden çekmek isterler bu yüzden. Kadın üretime girdiğinde ülkenin çağdaşlaşması kolaylaşır. İnsanın eğitimi kolaylaşır. Çünkü kadın anaç varlığıyla, kapsayıcı varlığıyla, üreten varlığıyla ciddi bir güçtür. İktidarlar içinde korkutucu bir güçtür. Ve bunu maalesef işte din başlığı adı altında, siyaset başlığı adı altında kadını eve kapatarak, kadını işte değersizleştirerek yok etmeye çalışıyorlar.
Yok. Peki siz ne yapmaya çalışıyorsunuz Yasemin Hanım? Yani işte İstanbul Kadın Dayanışması. Bunlar şu anda anlattığınız Türkiye'nin bir gerçeği ve siz de kaç kişisiniz? Kaç kişilik bir ekipsiniz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kimlere sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz?
Aslında biz çok kişiyiz ve bizim içerimizde tacize uğrayan kadın, tecavüze uğrayan kadın, şiddet gören kadın, aklınıza gelebilecek bütün baskılara uğramış ki kadın olmak zaten baskıya uğramak demektir bu ülkede yaşıyorsanız. Baskıya uğramış bütün kadınlarız biz. Örgütlü kadınız, örgütsüz kadınız, çalışan kadınız, çalışmayan, işte evde ev işçiliği yapan, sosyal güvencesi olmayan kadınız. Biz aslında çok kadınız.
Bu hareketi başlatırken de buna güvenerek de başladık zaten. Çünkü %54 gibi bir çoğunluk varken bunun böyle olması gerekiyordu.
Evet. Azınlığa dönüşüyor. <laughs> Yani çoğunlukken azınlığa dönüşen bir durum söz konusu.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi Abbas Ağa formuyla, Park Forumu'yla Yoğurtçu Parkı Forumu bir başlangıç oldu Gezi direnişinden sonra. Buradan çıkan kadın çağrıları oluşmaya başladı. İşte ezilen kadın, ötekileştirilmiş varlıklar olarak sesimizi duyurmamız gerekiyordu. Ve bu anlamda da buna işte emek vermiş, kadının özgürleştirilmesine emek vermiş örgütler, sendikalar, odalarla da biz bir araya geldik ve sesimizi büyütmeye çalıştık. Çok da güzel çalışmalarla ilerliyoruz. Ama bizim en çok istediğimiz şey, biz aynı zamanda evde oturan, temizlik yapan, çocuğuna bakan, kocasının yemeğini, kahvaltısını düşünen kadınlarız da.
Evet.
Şimdi örgütlü kadın, işte sanatçı kadınlarımız, ünlü kadınlarımız, biz zaten bir araya geliyoruz. Bizim
Ama bizim maksadımız ev hanımlarını, evde olanları, dışarı çıkmayanları bir araya getirmek diyorsunuz.
Tabii ki onların isyanları çok büyük. Asıl sıkıntıyı çeken gerçekten onlar. Elbette ki örgütlü kadın çok sıkıntısını çektiği için, örgütlendiği için oradadır. Ama ev kadınlarımızı öyle bir kitledik ki din baskısı, toplum baskısı, aile baskısı, mahalle baskısı kadınımızı sokağa çıkartamıyor artık. Sokağa çıkmak, bir de korku imparatorluğumuz var bizim biliyorsunuz. Bir takım şeylerden korkarak şunu yapmayalım, bunu yapmayalım, gözaltı olur, gaz yeriz, cop yeriz, korkularımız da var.
Bu yoksa din korkusu var.
Din korkumuz zaten çok çok fazla.
<laughs> Değil mi? Peki bu pazar günü sizin bir forumunuz var.
Evet, 9 Şubat'ta Büyük Kadın Forumu gerçekleştirme kararı almıştık.
O konuyu da bir açar mıyız?
Çok da güzel ses getirdi. Çağrılarımıza gelen örgütlü, örgütsüz, çalışan, çalışmayan bütün kadınlarımız çok güzel karşılıklar verdi. Forumumuzu iki başlık altında topladık. Birinci başlığımız AKP Sussun, Kadınlar Konuşsun oldu. Bu başlık altında aslında 20 yıllık ama 12 yıllık şu süreçte AKP'nin kadına yönelik şiddetini konuşacağız. İşte bunun içerisinde pedofili var. Bunun içerisinde kadına şiddet, kadının öldürülmesi, sosyal güvencesizlik konularını konuşacağız.
Hı hı.
Daha sonra ikinci başlığımız var. Söz bizim, kent bizim diyeceğiz ve yerel seçimler biliyorsunuz yaklaşıyor ve yerel seçimlerde kadının bakışıyla hayatı, yaşamı nasıl yönlendireceğiz? Biz yerel seçimler, muhtarlık, işte belediye başkanlığı gibi çalışmaların içerisinde nerede yer alacağız? Ve tabandan nasıl sesler çıkartmalıyız ki işte daha üst yönetimler bizim istemlerimizle, bizim taleplerimizle hayatı bizim bakışımıza değiştirsinler. Biz bu şehirde, bu kentte yaşıyoruz ve bizim kadınların yaşayabilecekleri alanlar yaratılmalı. Bu kent inşa edilirken, işte bir ev inşa edilirken kadına göre, kadının yaşam alanına göre ayarlanmıyor.
Evet. Şimdi Yasemin Hanım, pazar günü saat 14'te siz 14 ile 17 arasında Şişli Kent Sineması'ndasınız.
14'te 17 arasında Şişli Kent Sineması'ndayız.
Bütün kadınları bekliyorsunuz.
Bütün kadınları bekliyoruz.
Bu arada Cem Vakfı Kadın Kolları size destek vereceğini açıkladı.
Çok teşekkürler.
Bütün kadın kolları olarak, Cem Vakfı Kadın Kolları olarak orada olacaklarını söylediler. Biz buradan milyonlarca bizi seyreden, İstanbul'da tabii ikamet eden, mümkünse, katılması mümkünse, mümkün olan her kadını, beyleri de herhalde hayır demezsiniz ama hayır mı diyorsunuz?
Şu an için evet. Şu an şu büyük kadın, <laughs> şimdi bu toplumda biz kadına yaşam alanı açmaya çalışıyoruz.
Biz kadın kadına konuşacağız diyorsunuz.
Biz kadınlar konuşacağız, biz kadınlar isteyeceğiz, talep edeceğiz.
Peki o zaman siz kadın, süper, o da güzel, o da süper. Herkes talep edecek.
Talep
Herkese ses vermesini sağlayacaksınız.
kesinlikle, kesinlikle kadınlar konuşsun diye orada olacağız ve büyük bir afiş, bez afişimiz olacak.
Siz kadınları konuşturmak istiyorsunuz. Müthiş.
Kadınlar oraya taleplerini yazacaklar. O taleplerden yola çıkarak belki de yeni bir şeye başlayacağız. Hani tabii ki, tabii ki, kesinlikle, kesinlikle çocuğuma kreş istiyorum diyecek, işte sığınma evi isteyecek kadın, istediklerini yapabilecekler.
İş isteyen de olabilir mi? İş isteyen olur, aş isteyen olur. <laughs> Dilek, kreş isteyen olabilir. Harika. İyi ki varsınız.
Ben buradan Twitter ve Facebook adreslerimi vermek istiyorum.
Lütfen verin, lütfen verin.
Twitter hesabımız İstanbul Kadın Dayanışma olarak.
Evet, İstanbul Kadın Dayanışma, İngilizce karakterlerle olacak, Türkçe değil, evet.
Evet, takip edebilirler. Dayanışma, evet. Facebook'ta İstanbul Kadın Dayanışması diye geçiyor.
Tamam, İstanbul Kadın Dayanışması Facebook'tan ulaşabilirler.
Evet, bu akşam bir de bir tagımız var. Bu çok önemli bizim için. Kadınlar için İstanbul tagımız var. Saat 9'da başlayacak.
Öyle mi?
11-11.30'a kadar sürdüreceğiz.
Twitter'dan gönderici.
Evet, onu yükseltebilirsek ben de <laughs> hepimiz de çok sevineceğiz.
Tagı bir daha söyleyin isterseniz.
Kadınlar için İstanbul.
Kadınlar için İstanbul.
Evet, kadınlar İstanbul'u nasıl düşünüyorlar, nasıl hayal ediyorlar, ne istiyorlar?
Umarım diğer bütün illerde işte İzmir Kadın Platformu, Eskişehir Kadın Platformu, Hakkari Kadın Platformu, bunlara da hepsine dönüşür.
Neden olmasın? Hepsini büyütmek amacımız.
Çok teşekkür ediyoruz Yasemin Çakıcı.
Ben çok teşekkür ediyorum.
14'te Pazar günü biz de bütün kadınları oraya davet ediyoruz.
Şişli Kent Sineması'nda oradayız. Çok